Kapitalizm ne kadar elimizin en iyisi olsa da matematiksel olarak en iyisi değil. Sen game teori bilen adamsın. Kapitalizm elimizdekinin en iyisi, evet. Yani kusursuz bir sistem yoktur ama harikaya, iyiye, güzele yakınlaş, yakınsamak diye bir şey vardır. Elimizde insanlığın gelişimine en çok bizi yakınsattıran sistem kapitalizm. Yarın öbür gün Mahmutizm diye bir şey çıkarsanız ve hassiktir böyle gidiyormuş işler deseniz biz de aklımızı başımıza devşiririz. Avrupa'nın yolu yol değil, söyleyeyim size. Batı gidecek yakında. Batı eski bir böyle kültür şeysi olarak kalacak. Çok solcular. Çok solcular. Ve karşılarında da aşırı tepkili sağcılar var. Sahiden aşırı sağcı denilen şey var ama oranın aşırı sağcısıyla bizim aşırı sağcımız bir değil. Yani bu kadar sol liberal politikaya tepkisel olarak bak Meloni'yi seçti İtalya. Fransa'da Le Pen yükselişte. Yani bunun karşıtı faşizm bir yükselişe geçecektir Avrupa'da ki Avrupa'da faşizm örtülü olarak hep vardı arkadaşlar. Hep vardı, hep vardı, hep vardı. Bertrand Russell İkinci Dünya Savaşı yıllarında şey yazar. Biz özümüze döndük, değişmedik, biz hep buyduk. Heh, şimdi özümüze döndük der. Araya şöyle biraz reklam almıştık. Özümüze döndük der İkinci Dünya Savaşı için. Yeni güçlü ülkeler hangileri olacak? Vallahi Çin'e yeni demeye gerek var mı bilmiyorum. Son on beş senedir ortalığın amına koydular. Ben çocukken Çin malı diye dalga geçerdik. Şimdi Çin malı telefon kullanıyorum. Gayet de memnunum. Hatırlıyorsunuz değil mi? Eskiden Çin malı diye dalga geçilirdi. Dandik olurdu. Artık adamlar piyasayı ele geçirdi neredeyse. Bayağı iyi ürünler yapıyorlar yani. Amerika'da batar mı? Batmamış bir imparatorluk söylesene. Batmamış bir devlet. Batmamış bir şirket. Tamam, şu ankiler batmamış da. Yani ne büyük devletler, ne büyük şirketler batmış. Her şey batar. Benim babam ölmüş. Amerika mı batıp ölmeyecek Allah aşkına ya? Hani bundan öte köy mü var ya? Babam ya babam. Hayatta başına bir şey gelmez dediğim. Dağ gibi adam dediğim. Sigortam dediğim. Baş, ulan sıçsam da en nihayetinde babam var, ona giderim, ondan yardım isterim dediğim adam öldü gitti. Amerika mı çökmeyecek ama? Amerika kim lan? Allah, Suudlarla Katarlılar akıllı oynuyor. Parayı tutuyorlar. Bakalım. Irak falan bunu yapamadı çünkü çok açık hedefti. Çok çok açık hedefti. Irak işgaliyle çok büyük gol attılar dünyaya. Biliyorsunuz on bir Eylül Amerika'nın pesi oldu. Biz Orta Doğu'yu işgal edeceğiz pesi oldu.
İşte Usama Bin Laden, El-Kaide falan Afgan. Bir yalandan Afganistan'ı bombaladılar, tamam mı? Ki Afganistan o zamanlar dünyanın en fakir ülkesiydi. Yani ilk ya, ya en fakir ülkesiydi ya da ilk üçte falandı. O kadar fakirdi Afganistan. Arazileri bombaladılar. Ama asıl amaçları Afganistan değildi. Oradan Orta Doğu'ya kaymaktı. Neymiş? Irak'ta nükleer silah varmış. O yüzden Irak'a gireceğiz. E sende de var orospu çocuğu. <laughs> Rusya'da da var. İsrail'de de vardır. Hadi git onlara gir. Kendine gir. Amerika son otuz yılda girdiği savaşları kaybediyor. Ve bu durumda Amerika'da kazananlar sadece silah satıcıları olur. <laughs> Onlar Amerika kazansa da kaybetse de voliyi indirir. Silah satılmıştır bir kere. Vietnam'da rezil oldular amına koyayım. on sene boyunca gerilla savaşıyla patır patır adam kaybettiler. Irak'ta amaçlarına ulaştılar mı? Nispeten ulaştılar. Ama çok fazla kayıp verdiler. Biz de büyük bir kazık attık Amerika'ya. Hatırlarsanız tezkere geçmemişti o. üç Mart tezkeresi miydi? Geçerse tezkere, Bilal çıksın askere diye. Amerika'nın asker yüklü gemileri Hatay'da, İskenderun'da kaldı. O kadar emindiler ki yasanın geçeceğinden. Orada kaldılar çük gibi. Yani bizim askerlerin başına çuval geçirilmesi o şeyin bedeliydi aslında büyük ihtimalle. O yasanın geçmemesinin bedeliydi. Tarihleri karıştırmıyorsam eğer. Dünyada artık tek güç Amerika'dır. Ya yanındasınızdır ya da yoksunuzdur. Mehmet Karahanlı ya. Türkiye'ye BOP'u öğreten adam. BOP'a komplo teorisi diyen dal yaraklar şimdi ne yapıyor acaba? Afrika'da şey Kuzey Afrika'da ve Orta Doğu'da içinden geçilmemiş ülke kalmadı. Mısır karıştı, Libya diye bir ülke kalmadı. Sudan ikiye bölündü, hala savaş var. Irak zaten hala devlet mi değil mi bilmiyoruz. Suriye'nin hali malum. Bir İran'a götleri yem yemiyor işte. Allah'tan yemiyor çünkü İran deli dumrulu oğlum. İran savaşı kaybetmek üzereyken tüm tuşlara basar, dünyanın her yerine nükleer yollar. Öyle bir ülke. İran'a sataşamazsın çünkü mahallenin deli çocuğu. Ne yapacağı belli olmaz. Türkiye'de bir bok yapamazlar, merak etmeyin de bizi böyle göçle möçle çökertirler. Türkiye'ye askeri müdahaleyle hiçbir sikim yapamazlar. Yani biz götü boklu bir Irak değiliz. Tamam, her konuda gö gömüyoruz Türkiye'ye de.
Türkiye'nin bayağı güçlü bir ordusu var. Dı. Türkiye'ye asker müdahale olmaz. Anca P K K falan şu bu. Bizi böyle göçlerle falan bitirirler. Ekonomik yaptırımlarla bitirirler. E şu an ekonomik yaptırıma gerek yok. A K P zaten içeriden yapıyor onları. Kafasına göre faiz düşürüyor adam. Ekonomiyi mahvediyor. Nas ortada diyor. Ulan Nas'ın uygulanması için bir kere faizin hiç olmadığı bir sistemde yaşamamız lazım. Yani sen kilisenin içinde cam, e, namaz kılmaya çalışıyorsun. Yeri değil zamanı değil. Tüm sistemin değişmesi lazım Nas'ın uygulanması için. K S İktisat. Konu neden açıldı, bir şey mi kaçırdım? Yo, bildiği gibi bizde laf lafı açar yani. Din, felsefe, siyaset, sikiş sokuş. Ana konu başlıklarımız bunlardır. Askeri gücümüz dünyanın sekincisi. Ya o ne açıdan? Sanmıyorum. Bak sanmıyorum. Teknolojik açıdan dünyanın sekizinci gücü değiliz. Şey gücüyse, asker gücüyse, sayısıysa olabilir ama teknolojik açıdan o kadar ileride olduğumuzu zannetmiyorum. Çünkü son yıllarda büyük kazıklar yedik. Bizde F on altı var, Japon, e, Yunanistan'da F otuz beş var oğlum. <laughs> Büyük kazık yedik. F on altının geliş, e, özür dilerim, F otuz beşin gelişim projesindeydik biz, dahildik. Emeğimiz var ve alamadık. Hariçten Yunanistan'a verdiler uçakları. Oğlum ne kazıklar yedik biz bu A K P yönetiminde ya. Daha hala Ecevit'in Clinton'la konuşma fotoğrafı üzerinden biz eskiden böyle güçsüzdük diye şey yapıyorlar. Ulan biz A K P döneminde ne kazıklar yedik. Lan daha yeni bu sene Tayyip Amerika'ya gitti. Karşılayan olmadı. Türk heyetinden biri karşıladı. Yani ona şey dediler herhalde. Uçaktan önce senin bizi karşılıyor gibi yap. Ya bir ülke başkanı bir ülkeye gidiyor ve karşılayan olmuyor ya. Sonra neymiş? Türkiye yedi yüz yıllık imparatorlukmuş. Güçlü devletmiş. Geç. Sergülcüm, kültürleri Suriyelilerin bizden çok çok da farklı değil bence. Suriyelilerin bize alt kesimi geldi. Bizim alt kesim ile Suriyelinin alt kesimi arasında büyük bir kültür farkı var mı? Ara sıra millet namus falan ayağına şeye takılıyor mesela ki doğru takılmaları lazım. Suriyeliler Türk kızlarını çekip TikTok'a atıyor falan. E Türkler bunu yapmıyor mu? Türkler yapmıyor mu böyle işler? Vardır öyle siteler.
Ya ahlaken biz Suriyelilerden çok uzak değiliz. Kültür farklı evet ama ahlaken çok bir, büyük bir farkımız yok aramızda. T R uçakları, savunma sanayi. Bakayım neymiş. Muharip uçak envanteri. İşte F otuz beşi alaydık iyiydi. Şu an Yunanistan bizden daha üstün savaş. Ee, özür dilerim, hava teknolojisine sahip. F otuz beş farkıyla. Bu rezalet bir şey. Yunanistan gibi güçsüz, sonradan Osmanlı'nın içinden çıkmış bir ülkenin, tamam antik, çok kadim medeniyet olabilirler ama şu an bizden üstün hava teknolojisinin olması rezalettir. Yani yüzme antrenmanı yaptırdığımız adamların şu an bizden denizde aldıkları mağlubiyeti havadan çıkarıyorlar. <laughs> Bu çok kötü bir şey. İnanılmaz kötü bir şey. Bizde şeyden var mı? İsrail'in füze kalkanı var ya mesela. yüzde doksan küsür isabetle füzeyi havada imha ediyor. Bizde ondan var mı? Varsa Türkiye'nin nerelerinde var? Tabi İsrail ufak, tüm ülkeye demir kubbe yaptırabilir ama bizde yok tabi. Var mı çelik kubbe? Vardır herhalde. Vallahi biz de herhalde değil yaşıyoruz. Bilgiye dayanmıyoruz pek. Onun yerine yirmi dört saat uçan F on altılar var, havadan güvenlik sağlıyor. İyi de yavrum, F on altı rokete ne yapsın? Kafa mı atsın? Füzeye ne yapsın şey? Roket diyorum, yanlış kullanım. Füzeye ne yapsın F on altı? S dört yüz var, iyi. Kullanabiliyor muyuz peki? Ruslardan aldığımız S dört yüz değil mi? Kullanım kılavuzu yoktu galiba. Kullanım kılavuzu yok. Ne oldu? Şşt, girdi mi? Fış, fış, girdi mi? F on altı füzeyi vurabiliyor. Hmm, güzel. Güzel. S dört yüz aktif değil. Benim bildiğim de öyle. Adamlar sattılar, nasıl kullanıldığını öğretmediler. <laughs> Müthiş bir şey. Hani kurulumuyla sipariş ediyorsun, adam gelmiyor. Tam Vizontele ya. Televizyonu getiriyorlar, nasıl kullanıldığını anlatmıyorlar. YouTube'dan S dört yüz kullanma rehberi izleselermiş. Evet, akıl edememişler moruk.